Hayırlı, Ee, bizim masa daha yuvarlak diye düşündüydük.
Hayırlı akşamlar. Kırım elma gönül alma. Size taze yumurta getiriverdim.
Hacı yağ gibi bir şey kokuyor, farkında mısın?
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yedi numara sakinleri olarak bu çatı altında yapacağımız toplantılardan ilkini açıyorum. Gündem maddelerine geçmeden önce bir şey söylemek isteyen var mı?
Hı hı.
Ee, yakının teki yukarıda kalmış Armağan bacım.
Bizi bu toplantıya çağırdığınız için emmoğullarım adına teşekkür ederim. İnşallah güzel bir akşam geçirip bolca eğleneceğiz.
Ee, arkadaşlar, bazı tesadüfler sonucu yedi numara sakinleri olarak aynı çatı altında yaşamak zorunda kaldığımız bir gerçek, öyle değil mi?
Hmm.
Tıpkı bir ülke gibi beraber yaşamak zorunda olan her insan topluluğunun kurallara ihtiyacı vardır, öyle değil mi?
Hmm.
Kısacası bu evi ortak kullandığımız sürece demokratik bir yaklaşımı ve demokratik bir paylaşımı gözeterek hazırladığımız şu demokratik kurallara
uymak zorundasınız.
Öyle değil mi?
Öyleyse imzalayın.
İsterseniz önce şöyle bir göz atın. Ee, der Michael Douglas Hızlı Avukat filminde.
Hadi ama.
Acele etmeyin, tek tek okuyun der Cansu Ayıp Oluyor Ayten filminde.
Tek tek okuduk. Sağ ol bacım.
Bu kadar çabuk mu?
He.
Yok canım.
Vallahi hatta dördüncü maddenin ikinci kelimesiyle sekizinci maddenin son kelimesi yanlış yazılmış.
Hı hı.
Sonra bize de anlatırsın emmoğlu.
Bir şey söylemek isteyen var mı?
Ee, yakının biri gene kalkık.
Bu gecenin şerefine bize yemeğe buyurun diyecektim.
<laughs> Bir tas tarhanımız var da bunca kişiye yeter mi bilmem emmoğlu.
<laughs>
Mersi, yemek işini ben ayarladım.
Zahmet etmişsiniz canım, ne gerek vardı?
Ama önce kuralları imzalayalım.
Tabii canım, bir imzanın lafı mı olur? <laughs> Aman. Efendim hayırlı olsun.
Çok hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ben de
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ee, ne yiyoruz?
Kolay bir şeyler.
Ee.
İyi akşamlar. Neşe Sokak neresi acaba?
Bu sokağın arkası. Sen kimi arıyorsun orada bakayım?
Yemek istemişlerdi de.
Ne yemeği?
Çin lokantasından geliyorum.
Ana! Vahit bak, oğlan ta Çin'deki lokantadan buraya yemek getiriyor. <laughs> Bak yavrum, çok uzak oralar.
Dur Zeliha, öyle değil. Kaç numara arıyorsun delikanlı?
Yedi numara.
Ana! Bizim koçlarla pülüşler oturuyor işte ya.
Ama siparişi genç bir bayan vermiş.
İyi ya, bizim pülüşlerden biridir işte o.
<laughs> Ama konuşuyormuş.
Konuşur, benim dillidir pülüşleri.
Tamam canım tamam. Şuradan sola kıvrıl, arka sokaktaki iki katlı ahşap ev, tamam.
Teşekkürler.
Zeliha, uzay mekiğinden Mars'ı görmüş gibi ne bakıyorsun öyle? Çocuklar lokantadan hazır yemek söylemişler. Ne var bunda?
Hep senin yüzünden Vahit. Kuzucuklara yemek yapmama kızıyorsun, bak onlar da aç kalıyorlar, ta gidip Çin'i mahallesinden yemek getirtiyorlar. Ama sana uyan da kabahat tabii. Ben onlara çeşit çeşit yemek veririm, onlar da aç kalmazlar, elin Çinlisine de muhtaç olmazlar.
Zeliha, Bekle de anlatayım.
Ya ama!
Gekliyim.
Şimdi İstanbul tabii eskisi gibi değil, çok değişmiş. Bizim babamgille en son geldiğimizde Aksaray tam Aksaray'ın Aksaray olduğu zamandı ki her taraf
Yani bayağı bir uğraştık, yol uzun sürdü yani.
Emmoğlu suyun.
Sağ ol. Yani onun sayesinde biz ölümlerden döndük böyle.
Okul arkadaşıyız.
Camiyi gösteriyoruz, görmüyor.
kaldık.
İndik aşağıya, birine sorduk cami ne tarafta diye.
Ama çok zor yani. Bir sene boyunca denedik ama ondan sonra ev tutalım dedik.
Bayağı uğraştık Aksaray'ı bulana kadar. Emmoğullarım üniversiteyi kazanınca ben de onları bırakmayayım dedim. Ayıptır söylemesi, ticari zekam biraz gelişmiştir. E gelmişken ticarete atılayım dedim.
Ne tür ticaret?
Vallahi alıyorum, satıyorum. Bazen alıyorum, atıyorum.
Bayılacağım.
Buyur.
Aftershave'in biraz değişik geldi.
After neyim? Ha, tütün kolonyası canım.
Ha.
Ya canım siz şimdi ticareti bilmezsiniz. Alacaksın, satacaksın. E bazen aldın, satamayacaksın. Elinde kalacak. Satacaksın. Canım İstanbul çok karışık bir piyasa. Biz burayı bilmiyoruz. Şimdi yeni öğreniyoruz.
Hangi bölümde okuyorsun?
Yani tabii biraz zorlanacağız.
Ee, Jodezi ve fotorogo...
E, gelmişken biz de kazanacağız.
Jeodezi ve fotogra...
Metrü. Hıh, bir, bir tek sonu doğru söylüyorum. Yakanın teki gene kalkmış Armağan bacım.
Liseden sonra askere gitti. Dönüşte babam okuma dedi. Köyde çobanlığa başladı.
kırk sekiz milyon dokuz yüz altmış iki bin yüz yetmiş altı bölü dört.
on iki milyon iki yüz kırk bin beş yüz kırk dört.
Sonra?
İki sene çobanlık yaparken benim lisedeki matematik hocam Ferit Bey gizliden geldi buldu beni.
doksan iki milyon sekiz yüz elli üç bin üç yüz dört bölü bin yüz beş.
seksen dört bin otuz virgül yüz otuz dokuz. Ferit Bey gizliden sınava soktu beni. Matematik bölümünü kazandım. Ferit hocayı çok severim, çok. Ne baktın öyle?
Vay be, daha önce dahi görmemiştim.
Hani? Kimse yok. Sana öyle gelmiş.
Hele bu kadar salak olanını hiç görmemiştim.
Sende Al Pacino'nun havası var biliyor musun?
Evet. Benzetirler beni o çocukla. Şey söyleyen değil miydi o?
Al Pacino müthiş bir karakter oyuncusudur.
E tamam işte. Karakterimi de benzetirler benim o çocukla.
Sakıncası yoksa saçlarınla oynama. Nasıl olsa ahenkle dalgalanmıyor.
Buyur. Sinemayı seviyorsun herhal.
Çok. Türk filmlerine bir de aşk filmlerine bayılırım. Sanki... Sanki o filmlerdeki kahramana aşık olan kadın oyuncu benmişim gibi. Hani kızla erkek garip bir yerde garip bir tesadüfle karşılaşırlar. Sonra bir bakışta birbirlerine aşık olurlar ya.
Güzel. Bir şey daha sorayım. yüz elli beş çarpı yüz elli beş.
yirmi dört bin yirmi beş.
İyi akşamlar, siparişiniz.
Bir yere yıldırım düştü galiba.
Hava da pek iyiydi ama.
Hı?
Çocuklar, Rüya nerede kaldı?
Yine dalıp gitmiştir bir yerlerde.
Rüya. Rüya?
Ayten, yıldırım aşkı bu.
Neyin var senin? Yemeği beyaz atlı bir prens getirmedi herhalde. Getirmiş. Yemeği sevmediniz galiba. Ağır gidiyorsunuz.
Yok bacım, çok sevdik de çubuklarla toplaması biraz uzun sürüyor. <laughs>
Açlıktan ölüyorum ben emmoğlu.
Renk verme. Ayıp olur. Sonra tarhanayı ısıtır, doya doya kaşıklarız. Ehe.
<clears throat> Arkadaşlar, oy birliğiyle imzaladığımız kuralları ortak kullanım alanımıza asıyorum. Kimsenin unutmaması için.
Ya sahi doğru dürüst okumadık bile. Gargaraya geldi.
İsterseniz yüksek sesle tekrar okuyayım.
Zahmet etme. Hepsi aklımda. Büyük harfle madde bir. Alt kattakilerle üst kattakiler virgül birbirlerine hiçbir biçimde yardım, virgül, müdahale ve yataklık edemez.
Madde iki. Kapı önünde görüntüyü bozacak şekilde A. Canlı hayvan, B. Canlı hayvan barınağı, C. Döküntü ve ayakkabı bulundurmak yasaktır. Madde üç. Evde diğerlerini rahatsız edecek şekilde A. Ötme, gıdaklama, havlama veya miyavlama sesi, B. Ve yine herkesi rahatsız edecek şekilde her türlü saz, türkü ve yüksek tonda müzik sesi yasaktır. Madde dört. Ortak kullanım alanı olan mutfakta A. Koku, B. Görüntü, C. Yer işgali açısından tarafları rahatsız edecek madde ve gıdaları bulundurmak, virgül, pişirmek yasaktır. Yukarıdaki maddeye bağlı olarak soğan, erzak çuvalı ve bunun gibi şeyler ortadan kaldırılacaktır. Madde beş. Bahçeye estetik amaçlar haricinde virgül, faydaya yönelik sebze veya meyve ekmek yasaktır. Madde altı. Kurallara uymamak kesinlikle yasaktır. Taraflar, üst kat sakinleri, Rüya Uslu, Armağan Erdem, Ayten Mutlugil, Cansu Güney, alt kat sakinleri, Haydar Ballıoğlu, Satılmış Ballıoğlu, Recep Ballıoğlu imzalamıştır.